Merhaba arkadaşlar, konumuz çoklu ortam. Öncelikle çoklu ortam nedir? Bir içeriğin çeşitli formlarda sunulmasıdır. Bunlar ses, görüntü, animasyon, grafik ve müzik şeklinde olabilir. Çoklu ortam, bilginin yazı, ses, resim gibi farklı biçimlerin birlikte kullanılarak sunulmasıdır. Sadece ses veya görüntünün olduğu ortama çoklu ortam diyemezken, her ikisini içeren ortama çoklu ortam diyebiliriz. Eğitimde kullanıldığında ise öğretinin etkililiği ve verimliliğini arttırır. Aktif öğrenme sağlar. Öğrenimi eğlenceli hale getirir. Bireysel öğrenmeyi destekler, aynı zamanda işbirlikli öğrenmeyi destekler. İletişim becerileri kazandırır, kontrol ve esneklik sağlar. Motivasyonu arttırır. Çoklu ortam oluşturmak için birçok program vardır. Ben sizlere ücretsiz bir şekilde infografik tasarlayabileceğiniz Pictochart programının kullanımını kısaca anlatacağım. Pictochart programında sadece infografik değil, rapor, afiş ve sunum da hazırlayabilirsiniz. Anlatımımın sonunda kendi ilgi alanınıza ait bir infografik tasarlamanızı isteyeceğim. İlk olarak arama motorumuza programın adını yazıyoruz. Şöyle Pictochart. Buradan piktochart nokta com'a tıklıyoruz. Gelen ekrandan Start for Free tıklıyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Benim daha önceden hesabım olduğu için hemen açıldı. Zaten bilgisayarımda kayıtlıydı. Ama siz isterseniz Google veya Facebook hesabınızdan kolayca üye olabilirsiniz. Şimdi yeni bir infografik oluşturmak için New'e tıklıyoruz. Buradan infografiği seçiyoruz. Önümüze farklı şablonlar geliyor. İstersek bu şablonlardan seçebiliriz. İstersek boş bir şablonu kendi tasarımımız yapabiliriz. Ben boş bir şablon seçtim. Önümüzde gördüğümüz gibi böyle bir ekran geldi. Boş. Buradan şimdi sol taraftaki kısımdan anlatmaya başlayacağım. İlk olarak Graphics. Burada ikonlar ve görseller var. Bu ikon ve görselleri ekleyebiliriz. Bunlar sitenin kendi ikon ve görselleri. Şuradan bir yıldız koyabiliriz. Sürükle bırak tekniğiyle koyduk. Onu küçültüp büyütebiliriz. Şöyle birkaç tane ekleyelim.
Daha sonra burada ikonlar var. Onlardan seçebiliriz. Mesela böyle ok işareti koyabiliriz. Yazdığımız yazıları gösterebiliriz. Buradan şeklini döndürebiliriz. Alt tarafta fotoğraflar var. Buradan bir fotoğraf seçebiliriz. Fotoğrafları da boyutlarını düzeltebiliriz. Daha sonra Uploads. Bu kısımda ise bilgisayarımızdan resim yükleyebiliriz. Buradan istediğimiz bir resmi seçebiliriz. Ben masa üstünden seçmiştim. Oradan tekrar ekleyelim. Daha aç diyoruz. Şu an resmi yüklemeye çalışıyor. Şu an yükledi. Ve bunu sürükle bırak tekniğiyle aynı şekilde koyuyoruz. Bu bizim bilgisayarımızdaki resimdi. Onu da buraya böyle yerleştirelim. Daha sonra background. Background arka plan. Arka plan veya görseli değiştirmek. Burada da çok çeşitli arka plan ve görseller var. Buradaki çok çeşitli görsellerden de istediğimizi alabiliriz. Bu ilgi alanlarımıza göre istediğimizi seçebiliriz. Ben şimdilik bir karpuz seçeceğim. Pek uymasa da güzel oldu. Alt kısımda da text. Bunu diğer Word'de, Excel'de çoğu yerde de gördüğümüz gibi başlık, yazı, isim yazabiliyoruz. Ben kendi ismimi yazacağım. Bunu da istediğimiz yere konumlandırabiliriz. Daha sonra Tools. Buradan grafik, video, harita seçebiliriz. Ben grafik seçeceğim ve bunu da alttaki sayfaya koyacağım. Bu grafikte istediğimiz bilgi ve verileri kendimiz girip düzenleyebiliyoruz. Buradan Insert'e basıp infografiğimizi ekleyip daha sonra da konumlandırabiliriz. Şimdi sağ üst köşede Preview. Bu ön izleme demek. Bastığımızda infografiğimizin son halini önümüze getirir. Tekrar tıkladığımızda düzenlediğimiz hale getirir.
Download. Buraya tıkladığımızda bilgisayarımıza indirebiliriz. Yalnız P N G ve JPEG formatında indirebiliriz. P D F olarak indirmek isterseniz ücretli olarak satın almak zorundasınız. Share. Buradan mail olarak gönderebilir veya sosyal ağlarda paylaşabiliriz. Pictochart programının genel hatları ile sizlere tanıtmış oldum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben de sizden ilgi alanlarınıza göre bir infografik tasarlamanızı istiyorum. Kolay gelsin. Tekrar teşekkür ederim.